Selamun aleyküm dostlar. Bugün özellikle oryantalistlerin ve onların yerli takipçilerinin sık sık gündeme getirdiği Ebu Hureyre radıyallahu anh hakkındaki iftira ve tenkitleri masaya yatıracağız. Amacım taassuplu bir savunma kesinlikle değil, soğukkanlılıkla ilmi delilleri ortaya koymaktır. Bir defa şunu sormak lazım, neden Ebu Hureyre? Yani insanın aklına geliyor, başka adam yok muydu da Ebu Hureyre'yi seçiyorsunuz? Tabii ki sebebi bize gayet açık, çünkü hadisleri ortadan kaldırıp Kur'an'ı istedikleri gibi eğip bükmelerinin önündeki en büyük engellerden biri Ebu Hureyre. Yani onu yıkabilirsen ehl-i sünnetin surlarında büyük bir gedik açmış olursun. Zaten din tahrifçileri genelde böyle şeyleri kollarlar. Mesela Hazreti Ayşe de muksirundan, yani çok hadis rivayet edenlerden birisi ama ona çok saldırdıklarını göremezsiniz. Genelde ona saldırma cüreti Şia'dan gelir. Çünkü Hazreti Ayşe peygamberin eşi. Ebu Hureyre ise karın tokluğuna Resulullah'ın yanında ilim öğrenen gariban sahabi. Onu eziklerler, fakirdi, garibandı diye onu hedef alırlar. Ama başlamadan evvel dostlar şunun altını net bir çizgiyle çizeyim. Benim eleştirdiğim kitle bilinçli bir şekilde saldıranlardır. Yani Ebu Hureyre'yi tanımayan, hadis ilminin inceliklerini bilmeyen, akıl oyunlarıyla kandırılmış kardeşlerimi kastetmiyorum. Zaten onlara bir takım hakikatleri ben anlatmaya çalışıyorum. Şimdi hadisler rastgele kişilerin peygamber şöyle dedi demesiyle bize ulaşmadı. Her hadis ravilerden oluşan sağlam bir zincirle nakledildi. Biz buna isnat diyoruz. Bu zincirlerdeki her bir kişi güvenilir mi? Yani sika mı, hafızası kuvvetli mi, birbiriyle görüşmüş mü gibi onlarca kritere tabi tutuluyor. Bu işle uğraşan ilme de zaten cerh ve tadil ilmi deniyor. Yani her ravi şahsiyeti ve hafıza testinden geçiriliyor. Şimdi insanı şaşırtacak ve vay be ne kadar titiz bir sistem dedirtecek bir örnek verelim. Mesela innemel amalü bin niyet, ameller niyetlere göredir. Bu İslam'ın en temel hadislerinden biridir. Bu hadisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den doğrudan duyan sahabi Ömer bin Hattab'tı. Ömer'den radıyallahu anh, ondan bu hadisi duyan ise Alkame bin Ebi Alkame'dir. Ondan, yani Alkame'den duyan ise İbrahim et-Teymi'dir. İbrahim et-Teymi'den duyan ve bunu kitabını alan kişi ise Yahya bin Said el-Ensari'dir. Meşhur bir muhaddistir. Şimdi aktardığım bu dört kişilik zincir, Peygamber, Ömer, Alkame, Muhammed bin İbrahim, bir de Yahya bin Said. Bu hadisin sahih, yani sağlam olduğunun garantisidir. Buhari, Müslim gibi alimler bu zinciri inceler ve her bir ravinin güvenilir, sika ve birbiriyle görüşmüş olduğunu tespit ederlerdi.
Ancak bunu yaptıktan sonra hadisi kitaplarına alırlardı. Peki Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği hadislerde başkaları tarafından rivayet ediliyor muydu? Kesinlikle evet. Sadece Ebu Hureyre söylemiyor, başkaları da söylüyor bu hadisleri. Zaten sistemin en büyük güvenilirliği de buradadır. Mesela Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadis var. Cennette öyle bir ağaç vardır ki bir atlı gölgesinde 100 sene yürür. Şimdi bunu sadece Ebu Hureyre dese kabul etmezsin. Niye? İşte akıl, akli ve mantıksal bir takım kendi çapında anlayamadığın şeyler ortaya koyarsın, inkar edersin. Ama bu hadisi aynı zamanda Enes bin Malik, Ebu Said el-Hudri, Abdullah İbni Abbas, Esma binti Bekir hepsi aynı şekilde rivayet ediyor. Yani aynı hadisi farklı yerlerde, farklı zamanlarda birbirlerinden bağımsız onlarca sahabi rivayet ediyor. Buna mütevatir haber denir ve kesin bilgi ifade eder. Hiçbir akıl hepsi yalan üzerine anlaştı diyemez. Şimdi bu isnat zinciri dediğimiz şeyde bir çapraz teyit var. Aynı hadisi birçok kişinin nakletmesi sistemi. Bu da hadis ilminin bilimsel ve titiz metodolojisini oluşturuyor. Bu yüzden peygambere isnat edilen her söz doğrudur demiyoruz. Bu titiz sistemden geçip sahih denilerek bize ulaşan sözler doğrudur diyoruz. Taassuptan bunu yapmıyoruz. Bunları peygamberin söylediği ispatlanmış olduğu için kabul ediyoruz. Siz de usulü hadisin ne kadar titiz bir ilim olduğunu bilmediğiniz için bunu inkar ediyorsunuz. O eleştirenlere söylüyorum. Şöyle söyleyeyim, ben şahsen aklıma yatmayan, Kur'an'a zahirde, bakın zahirde diyorum, ters düşen bir hadisi reddetsem işim daha kolay. Ama kardeşim bunu peygamber söyledi ve ben bunu reddediyorsam Müslüman olamam ki. Zaten hadisleri mantığına uymuyor diye reddedenler bunu hadis usulünü ve ilmi metodolojiyi bilmediklerinden rahatça reddediyorlar. Onlar da bilerek yapmıyor ki yani. Şimdi zemini oluşturduktan sonra, böyle bir giriş yaptıktan sonra Ebu Hureyre özelindeki iddialara bakalım. İddia şu: Ebu Hureyre Peygamber Efendimiz'i yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le birlikte 3 sene durmuş. Yani 3 sene kendisini görmüş. Bu kadar kısa sürede 5000'den fazla hadis rivayet etmesi imkansız. Demek ki bunların çoğunu uydurdu. İnsan biraz düşünse aslında meseleyi anlayabilir. Birincisi şu. O dönem hafıza kültürü bizimkinden çok farklı. Mesela İmam Şafii'nin El-Ümm isimli koca eserini 9 yaşında ezberlediğini biz biliyoruz. Hazreti Ayşe validemiz yüzlerce Arap şiirini ezbere biliyordu. Yani o dönemde hafıza bizim bugün hard disklerimize yüklediğimiz bilgilerden çok daha güçlü ve aktif kullanılan bir yetenekti. İkincisi, Ebu Hureyre senin 3 yıl dediğin vakti bir ömür gibi değerlendirdi. Zaten kendisi Ashab-ı Suffe'dendi. Ashab-ı Suffe'yi biliyorsun, sadece ilimle meşgul olan bir cemiyet. Gece gündüz demeden Peygamber Efendimizin yanındaydı. Onun kendi ifadesiyle karın tokluğuna sırf ilim öğrenmek için Peygamberimize hizmet ediyordu.
Biz bile medreselerde binlerce sayfa kitap okuyoruz da bir insan 3 yıl peygamberin yanında durup 5000 hadis öğrenemez mi yani? Bu nasıl bir mantık? Üçüncüsü ve en önemlisi peygamber duası. Buhari ve Müslim'in ittifakla rivayet ettiği hadise göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre'ye Allah'ın bu kuluna unutulmaz bir ilim ver diye dua etti. Buhari'de geçiyor, Müslim'de geçiyor bu hadis-i şerif. Yani onun hafızası beşeri bir hafıza değil, bereketli bir peygamber duasının eseridir. Buna rağmen hala 3 senede olmaz demek, peygamber duasının kudretini de hafife almaktır. O zaman bunun mefhumu muhalifi peygamberin duası makbul değildir demektir haşa. Bu manaya geliyor. Dördüncüsü, bu 5000 küsür hadisi 3 senede duyup 40 yılda aktardı Ebu Hureyre. Yani ömür boyu bu ilmi insanlara taşıdı. Sürekli anlattı, tekrar etti. Bu da unutmasını engelleyen bir faktör zaten. Şimdi gelelim ikinci büyük iddiaya. Ebu Hureyre, Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali'den daha fazla hadis rivayet etmiş. Bu nasıl olur? Ebu Hureyre onlardan daha mı üstün ki daha fazla rivayet ediyor? O halde bu rivayetler şüphelidir. Bu iddiayı duyunca gerçekten şaşırıyorum. Bu ne biçim bir kıyastır arkadaş? Yani bir insanın çok hadis rivayet etmesi onu diğerinden üstün yapmaz ki zaten. Her sahabinin farklı bir fonksiyonu vardı. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anhuma Peygamberimizden sonra devleti idare ettiler. Onların işi yönetimdi, fetihlerdi, iç karışıklıkları çözmekti. Vakitleri çok kısıtlıydı. Hazreti Osman ve Hazreti Ali zaten en büyük fitne döneminde halife oldular. Ne yapacaktı? Aman bırak devleti, Ebu Hureyre'ye yetişmem lazım mı diyeceklerdi. Onların da enerjisini öncelikle ümmetin birliğini korumaya vermeleri gerekiyordu. Ebu Hureyre ise siyasetten, yönetimden tamamen uzak durdu. Tüm ömrünü ilme adadı. Medine'de kaldı, sürekli ders halkaları kurdu, talebeler yetiştirdi. Yani birinin uzmanlık alanı devlet adamlığı, diğerinin ilim adamlığıydı. Bir doktora sen niye mühendislik projesi yapmıyorsun demek kadar safça bir yaklaşım olur mu? Olmazsa bu da bir saçma bir şey yani. Üstelik Ebu Hureyre'den hadis alanlar arasında Abdullah İbni Abbas, Abdullah İbni Ömer gibi bizzat o halifelerin çocukları da var. Yani onlar Ebu Hureyre'nin ilmini tasdik edip ondan ilim alırken bugün onu eleştirenler senin çok hadisin var, senin hadislerin şüpheli diyor. Bu nasıl bir akıl tutulmasıdır? Üçüncü büyük iftira, Ebu Hureyre Yahudi asıllı Ka'bul Ahbar'dan etkilenip onun İsrailiyat dediğimiz Yahudi kültüründen gelen hikayelerini hadis diye aktardı. Bu iddianın hiçbir ilmi dayanağı yoktur. Öncelikle Ka'bul Ahbar Hicri 12'de Müslüman olmuş, güvenilir, sika bir alimdir. Şimdi ben Ka'bul Ahbar sika, yani güvenilir bir adamdır derken tabii ki kendi reyimi söylemiyorum. Hadis hafızları bunu söylüyor. Ben nakilciyim dostum. Benim bir şey katmama zaten gerek yok. İbn Hacer Askalani El-İsabesinde, Zehebi Tabakatül Huffaz'ında Ka'bul Ahbar'dan övgüyle bahseder. İkincisi, Ebu Hureyre ile Ka'b arasında karşılıklı bir bilgi alışverişi olmuştur. Ebu Hureyre Ka'b'a peygamber hadislerini anlatır. Ka'b da ona Tevrat'tan bazı haberler aktarırdı. Bu tamamen meşru ve normal bir durumdu. Peygamber Efendimiz İsrailoğullarından haber verin, bunda bir sakınca yoktur buyuruyor. Buhari'de geçiyor Enbiya babında. Ölçü İslam'a uygun olanı almak, uymayanı atmaktır. Üçüncüsü ve en çarpıcı nokta. Ebu Hureyre'ye isnat edilen ve işte bunları Ka'b'dan aldı denilen hadislerin neredeyse tamamı başka sahabeler tarafından da rivayet edilmiştir. Mesela meşhur, cennette öyle bir ağaç vardır ki bir atlı gölgesinde 100 sene yürür. Daha demin okuduğum hadis var ya o. Bu hadisi sadece Ebu Hureyre mi rivayet etti? Hayır. Enes bin Malik, Ebu Said el-Hudri, Abdullah İbni Abbas, Esma binti Ebi Bekir. Onların hepsi rivayet etti. İbn Kesir bu hadisin mütevatir olduğunu, yani yalan üzere birleşmeleri mümkün olmayan bir topluluk tarafından nakledildiğini söylüyor. Yani diyelim ki Ebu Hureyre Ka'bul Ahbar'dan etkilendi. Peki ya Enes bin Malik de mi etkilendi? İbn Abbas da mı etkilendi? Bu nasıl bir mantıktır? Bu açıkça sahabeler topluluğuna bir iftiradır. Son olarak Hanefiler bile Ebu Hureyre'nin hadislerini almamıştır iddiası var. Bu ya cehaletten ya da art niyetten kaynaklanır. İmam-ı Azam Ebu Hanife bir hadis ile karşılaştığında o hadis sahih ise kesinlikle onu alır, kendi kıyasını terk ederdi. Bunun sayısız örneği vardır. Mesela unutarak yiyip içenin orucu bozulmaz hadisini Ebu Hureyre'den öğrenmiş ve bu hadis olmasaydı kıyasa göre orucun bozulacağını söylerdim demiştir. Yani Ebu Hureyre'nin rivayetini kıyasa tercih etmiştir. Zaten dostlar, Büyük Hanefi usulcü İmam Serahsi, Usul isimli eserinde geçiyor bu. Ebu Hureyre'yi hafife almaktan Allah'a sığınırız. O adalet, hıfz ve zaptıyla öncelikli bir yere sahiptir demiştir. Zaten Hanefilik üzerinden eleştiren bir adam Serahsi dediğimde de hala devam ediyorsa eleştirmeye o adama itibar edilmez. Yani dostlar şu alimleri hafife almaktan bir vazgeçelim ya. Serahsi dediğim zaman, İmam Şafii dediğim zaman, İbn Hacer vesaire dediğim zaman bir saygımız olsun ya. Yani düşünüyor musun ki senin bugün aklına gelen şeyler asırlar evvel onların aklına gelmemiş olsun? Yani çok özür dilerim.
Peygamber hadislerin yazılmasını nehyetti diyorsun. Ama bunu söylerken bunun da bir hadis olduğu gerçeğini görmezden geliyorsun. Ve sanıyorsun ki Buhari, Müslim, İbn Mace vesaire bu hadisi bilmiyor. Bak sana açık konuşayım. Sen kökten hadisleri reddettiğin için senin beni rivayetle çürütmeye hakkın yok. Çünkü sen hadisleri kafana göre reddediyorsun. Ve reddederken koskoca hadis külliyatını ayakta tutan usule kafa tutuyorsun. Ancak öne sürdüğün bir tutarlılık yok. Usulün yok. Ben konuşurken sırtımı Kur'an'dan, sünnetten istinbat edilen bir usule dayandırıyorum. Sen kendine göre mantıklı geleni savunuyorsun. Hadis inkarcılığı sizi öyle bir noktaya getirdi ki namazın vakitleri konusunda bile anlaşamaz oldunuz. Kiminiz 3 vakit der, kiminiz 5 vakit der, kiminiz namaz başımıza bela der. Yok Emevi İslamı, yok Sünnicilik gibi ithamlarla içinde birazcık Şii etkisi, birazcık Mutezile, biraz da böyle mealcilik sosuyla ortada geziyorsunuz. Bize mezhepçi diyorsunuz, daha kendi aranızda bir değilsiniz. Çünkü biz Efendimizin hadislerini, sözlerini kabul ediyoruz. Bu sebeple bölünmüyoruz. Sonuç olarak Ebu Hureyre peygamber duasına mazhar olmuş, Suffe'de yetişmiş, ömrünü ilme adamış büyük bir sahabidir. Ona yöneltilen eleştirilerin temelinde onu rivayet ettiği hadislerle birlikte çürütme ve dolayısıyla sünnetin otoritesini sarsma amacı yatar. Biz ilmi delillerle konuşmaya, sahih olanı aktarmaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.